Madende insanlarımız var. Umudun kesildiği ifade ediliyor. Gerçekten yüreğim yanıyor. Üzüldüğüm nokta şu. İnsanlar öldükten sonra hükümet koşarak gidiyor. Oysa hükümet insanlar ölmeden önce oraya gitmeliydi. Şimdi bir sürü insan gidiyor, ambulanslar gidiyor, başbakan gidiyor, cumhurbaşkanı gidiyor, kurtarıcılar gidiyor. Oysa bütün bu olaylardan önce sadece bir mühendis, aklı başında namuslu bir mühendis gönderselerdi bu ölümlerin hiçbirisi olmayacaktı. Sormadan edemiyorum ya, bu ülkede gerçekten hükümet var mı? Gerçekten hükümet var mı bu ülkede? Ölümden sonra gidiyorlar, koşa koşa gidiyorlar. Niye ölümden önce gitmiyorsunuz? Niye bir yetkiliyi görevlendirmiyorsunuz? İnsanlar öldükten sonra mı o insanlara değer veriyorsunuz? Soma'da oldu, Ermenek'te oluyor. Yarın bir başka yerde olacak. Asansörde oluyor. Türkiye'de insan hayatı bu kadar ucuz mu? Yani hükümete gerçekten sormak istiyorum. İnsanın hayatı bu kadar ucuz mu? Neden bizde insanlar ölüyor da Fransa'da ölmüyor, Amerika'da ölmüyor, Rusya'da ölmüyor? Neden Avrupa birincisiyiz İş kazalarında, insan ölümünde? Neden Avrupa birincisiyiz? Hangi gerekçeyle? Vicdanım sızlıyor, üzülüyorum. Kime dert yanacağız? Vatandaşlarımın düşünmesi lazım. Bu ülke böyle yönetilemez. Böyle yönetilemez bu ülke. Öldükten sonra önlem alıyorlar. Öldükten sonra önlem alınmaz. Akıllı insanlar, insanlar ölmeden önce önlem alırlar. Risk önceden belirlenir. Önlem alınır. Ondan sonra siz ölümleri azaltmış olursunuz. İnsanlar ölüyor. Koşa koşa gidiyorlar. Ambulanslar gidiyor. Neymiş efendim? İnsanlar ölmüş. İnsanlar öldükten sonra ne yapayım ben arkadaşlar? O açıdan Türkiye'nin akılla yönetilmediğini söyledim. Çok üzgünüm. Yani bugün Cumhuriyetimizin 91. yılı. Coşkuyla kutlamak istiyoruz. Gelişmek istiyoruz, büyümek istiyoruz, zenginleşmek istiyoruz. İş kazaları olmasın istiyoruz. İnsan haklarına saygı istiyoruz. Anasız babasız çocuklar olmasın istiyoruz. Geldiğimiz noktaya bakın. Hükümet insanlar ölüyor, önlem alacakmış. Ne diyeceksiniz bunun üzerine? Teşekkür ederim arkadaşlar.